Hanımlar hazırsanız buyurun Kaan'ın hamaratlığını puanlandırın bakalım. Kaan'cığım hazır mısın? Buyurun buyurun hanımlar.
Hazırım, adaletli olacaklarını düşünüyorum.
Hadi bakalım. Bugün herkes gayet pozitifti. Hiç masada negatif bir tartışma olmadı. Evet Netice abla puanlarını çevir bakalım, kaç puan verdin bugün Kaan'ın hamaratlığına? 4 puan geldi Netice abladan.
Teşekkür ederim abla, sağ ol.
Esra Hanım buyurun siz çevirin puanınızı.
Ben de 4 puan verdim.
4 puan da Esra Hanım'dan geldi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Güzel gidiyor. Ne düşünüyorsun?
Yorumlarıyla normal yani.
Peki beğendin yani.
Bekliyordum. Tabii tabii beğendim.
Okey.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Evet Sema Nur Hanım hazır mısınız?
Kaan Bey'e puanım.
4 puan geldi.
Teşekkür ederim.
Evet derin bir nefesle Pınar'ın puanını merak ediyoruz.
Değiştireceğim.
Şimdi şu anda değiştirmenin amacı az çok ortaya çıktı. Yani bütün puanlar ortaya çıktıktan sonra değiştirince sanki genel puanı düşürmek için oluyormuş gibi.
Yok. Hayır, hep yanlış düşünce bunlar.
Yok, bunu geçenlerde de biri yapmaya kalktı.
Ama şey...
Yani bütün puanlar açık, yani 3 puan da ortaya çıktıktan sonra yani bunu sana ben değiştir desem de ana fikrini artık seyirci de ben de biliyoruz.
Yok, yanlış düşünüyorsunuz.
Şöyle beni tatmin et. Yani şu yüzden değiştiriyorum de.
Yani şöyle söyleyeyim, açıklayabilecek miyim ama bu kısmını?
Heh. Şimdi puanını açıkla.
Tamam, normalde 4 verdim ama 5 ile değiştirmek istiyorum. Çünkü Netice Hanım ve Esra Hanım'ın Kaan'dan daha iyi olacağını düşünmüyorum.
Ha, daha onların gününü görmeden bugünü yükseltmek istiyorsun.
Evet.
Evet ama ön yargılı bu. Bu ön yargı.
Herkes ön yargı yaptı zaten bu masada.
Ön yargı.
Bu masada herkes ön yargılı davrandı.
Görmeden nasıl ön yargı davranıyorsun?
Siz de benim davranışlarıma, yok güler yüzlülüğüme falan puan verdiniz zaten ki bunu masada da açıkladınız.
Görmeden
Yemeklerin soğuk gelseydi de güler yüzlü olsaydı yine de puan verirdik demediler mi?
kendiniz
Dediler.
Belki o yemeklerin eksikliklerini es geçerdik.
kaybettiniz. Bak siz eğer ki yemekleriniz hiç olmayabilirdi. Güler yüzünüz olsaydı gerçekten siz kendi kendinizi kaybettirdiniz. Anladınız mı? O 2 puan da size çoktu. Evet.
Göreceğiz sizi de. Siz de göreceğiz.
Hiç vermeyin. Göreceğiz ama o 2 puan da size çoktu.
Siz de göreceğiz.
Pınar Hanım, siz şimdiden 5 puanınızı hazırlayın çünkü onu bana yarın vereceksiniz.
Peki Pınar'cığım şimdi ben senden özür dileyeyim önceki.
Çünkü sen onu hak ediyorsun.
Şimdi ben de sana ön yargıyla yaklaştım. Çünkü hep en son puandakiler puanı düşürmeye kalkıyorlar. O yüzden genel olarak artık ben insanlarda hep bunu gördüğüm için öyle düşündüm. Peki ama bu düşüncen de biraz tuhaf. Yani daha onların hamaratlığını görmedin.
Evet.
Yani bir hırsla puan vermeni istemiyorum.
Evet.
Yok, hırsla değil. Gerçekten 5 vermek istiyorum.
O zaman niye en başta 5 vermedin?
Çok ciddiyim.
Yani bütün yemekleri yedin, puan veriyorsun. Neden en başta 5 vermedin?
Yani şöyle söyleyeyim.
Şunu söyleyeyim. Esra ya da Netice abladan biri de 5 puan verseydi bugün, sen o yine 4'ü 5 yapacak mıydın?
Yine de yapardım. Yapacaktım. Çünkü Semanur Hanım'a kendileri 3 verdiler diye hatırlıyorum. Doğru mudur?
Evet, 3 verdiler.
Evet, Semanur Hanım'a 3 verdiniz ama Semanur Hanım'la arasında dağlar kadar fark var. Bütün yemeklerini beğendiniz. Sadece bir puan mı fark vardı aralarında? Böyle düşünebilirlerdi.
Benim de beğenilen yemeklerim vardı.
Evet.
Kaan Bey kadar beğenilmediniz.
Peki.
Evet ama ben de mantı yapmıştım, beğenildi.
Beğenilmedi ama sonuçta onun da tavırları, davranışları hepsini içine katarak puan ver.
Çok pardon. Daha hiç olayı uzatmayalım.
Tamam.
Puanını değiştirmek istiyor musun, istemiyor musun?
Değiştirmek istiyorum.
Değiştirmek istiyorsun.
Hı hı, değiştireceğim.
Şu an Pınar Hanım da bize ön yargılı geliyor. Göreceğiz günümüzde.
Ama maalesef ki toplam puan ortaya çıktığı için değiştiremiyorsun.
Ya ben bileydim seni beklemezdim.
Yani bu niyetin de iyi değil. Bak, puanını yükseltmek evet güzel bir şey ama yine iyi niyetle düzeltmiyorsun. O yüzden
İyi niyetle düzeltmiyorsun, pişmanlık duyduğun için, Kaan Bey'e çok saldırdığın için yapamayacaksın.
yani keşke de, çok pardon, beni ikna et dedim ya, beni ikna edemedim Pınar.
Neyi yapamayacağım? Ben günümü oynamıyorum. Benim günüm geçti.
Ay sen gününe demiyorum.
Bence Pınar Hanım vicdan azabı çekti bugünkü yorumlarından sonra.
Evet, aynen öyle oldu.
Hayır, beni şaşırttığını söyledim.
O yüzden bu puanı vermeyi seçti.
Yapamayacağını düşünüyordum.
Yok ama güzel yorumlar yaptı.
Gerçekten evet, yorumlarımı gayet denginde yaptım.
Ama röportajıyla yorumu uyuşmuyor.
Peki, çok pardon, şunu söyleyeyim. Beni ikna edemedim puanı değiştirmek için. Çünkü onlara inat vereceğini artık az çok anladım.
Evet, evet.
Keşke deseydin ki evet, ben Kaan'dan böyle bir performans beklemiyordum. Cidden beni şaşırttığı için bu puanı veriyorum deseydin değiştirdim. Kaan'cığım kusura bakma, çünkü her ne kadar kötü puan olduğunu müdahale etmem gerektiği gibi bazen böyle yerlerde de müdahale etmem gerekiyor.
Yok, hiç sorun değil. Yok ama şey zaten hani kural da öyledir ya, sen diyordun ya
Aynen öyle.
Yok, az önce ben bilerek çevirttirdim.
son şeyi göster. Ha, yok yok, hani normalde de.
İstesem değiştirebilirim çünkü ben çevirttirdim, o çevirmiyordu. Ama ben niyetini az çok anladığım için şimdi iki yarışmacı da daha görmedik. Evet. Yani belki daha da iyi olacak.
Göreceğiz.
Hakkımızda ona göre onlara puan verirsin o zaman.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Evet Kaan'cığım, eline koluna sağlık. Haftanın 3. günü için gayet iyi bir puan aldın. Elinden geleni yaptın. Tebrik ediyorum tekrardan.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yarın Esra Hanım'ın evindeyiz. Evet. Bakalım Esra Hanım dedi ki ben evliyim, çocukluyum, biraz daha mutfakta zaman geçiriyorum dedi. Bakalım Esra Hanım ne kadar hamaratmış, evinde detaylar ne kadar derli topluymuş göreceğiz. Yarın aynı saatte Fox ekranlarında görüşmek dileğiyle. Şimdi Kaan'a puan vermek üzere gidiyorum. Görüşürüz yarın. Hadi bakalım. Evet, Kaan Bey'in eline koluna sağlık. Bugün enerjisi gayet güzeldi. Misafirlerini çok güzel ağırladı. Özellikle kahve sunumu hanımları çok şaşırttı açıkçası. Kaan Bey'den bu kadar güzel bir sunum beklemiyorlardı. Mutfakta elinden geleni yaptı. İlk başlarda biraz heyecanlandı. Özellikle profiterol hamurunda biraz yanlışlıklar yaptı. Ama devamını gayet güzel getirdi. Masadaki ağır başlılığı çok dikkatimi çekti. Yorumlara gayet güzel cevaplar verdi. Yarışmacı arkadaşlar da yemekleri güzel değerlendirip iyi puanlar verdiler. Şimdi ben de Kaan'a puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.